Abilerim, ablalarım, büyüklerim, küçüklerim, hepinize merhabalar. Bugün kardeşimle beraber. Ne oldu be? Tövbe tövbe. Arkadaşlar çocuk yere yattı birden, bilmiyorum. Ne oluyor lan sana? Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir dakika şu balonu alayım. Bu balonu çekil lan. <laughs> Ya halıyı düzelt. Neyse. Bugün sizlerle beraber balon sektiriyoruz. Göbeğiniz olması için kilo almak istiyorsanız bu şekilde göbek yapın. Balon koyun. Ne kadar güzel değil mi? <laughs> Neyse. Lan dur, bir daha göbeğim göcekecek. Göcekecek. Allah bismillah. Evet arkadaşlar, bu balon biraz önce göbeğimdeydi, şimdi çıktı. Çünkü bu... Neyse arkadaşlar, gelin biz Doritos yiyelim. Bakın şunun açılışı. Aa. Gülme kardeşim, seni buraya gül diye almadım. Ben gülmüyorum. Bak. Doritos yiyoruz.
Ben yiyeceğim.
Hayvan ya. Arkadaşlar siz buna bakmayın. <laughs> Bunu küçük bebek görse travma geçirir bebek. Onun için git lan. Evet arkadaşlar. Ayaz kardeşim dayak istiyor. Bismillah. Evet arkadaşlar. Ne diyorduk? Şiddet kötü bir şeydir. <laughs> Asla şiddet uygulamayın hiçbir insana. Şiddet <laughs> kötü bir şeydir. Onun için kimseye ama kimseye, büyüğümüz olsun, küçüğümüz olsun, <sighs> kimseye şiddet uygulamamamız lazım. Arkada durayım, yüzüm gözüküyor. Evet arkadaşlar. Ne diyorduk? Kimseye şiddet uygulamamamız lazım. Doritos yese bile. Evet. Doritos boş yok. Neyse. <clears throat> Canım kardeşim. Evet arkadaşlar, burada neyimiz var? Burada topumuz var. Bir tane. Ne oluyor lan? Lan! Arkadaşlar bu çocuk hayvan. Defol git. Canım dayak istemez.
Bakın top yani Ayaz. <laughs> Yeah. Yeah oğlum yeah. Yeah. Topumuz gitti. Ayaz ben tuvalete gideceğim. Sen bak. Bak insan gibi şeyler yapamam. Arkadaşlar bir şey yaparsa beni uyarın. Bu pislik. Kesin kötü şeyler yapacak ya Rabbi. Ne yaptın lan? Videodan sonra bakacağım bunun ne yaptığına. Allah'ım inşallah güzel şeyler yapmıştır da bu videoyu yayınlayabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Evet, burada Doritos'umuzu yiyelim. Lan. Evet arkadaşlar. Top Ayaz Erbaş'a bir füze gibi girdi. Bir daha sokmamı ister misin? <laughs> Arkadaşlar kendiliğinden öldü. Hiç bilmiyorum. Korkuyor galiba. Dur. Geride duralım. Yüzümüz gözümüz gözüksün. Nurlu insanlarız biz, nurlu. <laughs> Çekil buradan döverim. Seni topla öldürürüm. Evet. Videonun çoğunluğunda yüzüm gözükmedi. Çekil buradan, defol git. Evet arkadaşlar, ne diyorduk? Top sektireceğiz. Bunu sektireceğiz galiba. Bak yakınlaşma, top atarım. Bir dakika arkadaşlar.
Dur dur. Dur dur. Dur dur. Dur dur. Haybamı alayım.
Bu yerinden kalkar.
Haybamı alayım. Haybamı. Haybamı istiyorum ben.
Hem haybonu al. Haybon nerede? Al.
Şurada evet o.
Haybonu al. Yoksa döverim.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, eşyasını aldı. Yemeğini mamasını aldı. <laughs> Arkada dans ediyor. Dans ettiği için kötü kötü danslar ediyor. Neden dans ediyorsun o şekilde? Neden hayvan gibi yemekler yiyorsun? Evet arkadaşlar. Felç kaldı galiba. Beni görünce yere yatıyor. Bakın şuna bakın. Bana bak. Bakın gitti. Görüyor musunuz? Bak bakmadan bile korkuyor. Şuna bak. Çocuklar, çocuk. Ya Rabbim ya. Çocuklar bir çocuk beni görünce bak. İntihar etti galiba ya Rabbim. Eline vurdum, topumu ver. Topumu ver.
Bunu mu istiyorsun?
Hı hı. Gel lan buraya. Lan şunu. Bırak. Topumu ver. Topumu ver. Evet arkadaşlar. Kimseye şiddet uygulamamamız lazım. Arkadaşımız veya kardeşimiz de olsa. Arkadaşlar çocuk felç geçirdi.
İyi misin kardeşim?
Arkadaşlar bu bozaya hiçbir şey olmaz. Çünkü bu bozayı yere tokat attı çocuk arkadaşlar. Arkadaşlar yerde sürünüyor. Şuna bak.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Ben bir tane abi baklava alacağım da. Arkadaşım da gelecek. İki tepsi olacak. <laughs> Merhaba.
Bugün kanalın akışını Ayaz'a bırak. <laughs> Şunu kapatıyorum.
Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Doritos yiyoruz.
<laughs> Hadi bakalım devam. Hadi Doritos'unu koy oraya. Evet insan ol biraz. Evet. Evet.
Bu tam da o.
Küfür etmek yok diyoruz. Bu kanalda asla ve ama asla küfür olmayacak. Çünkü olmayacak. <gasps> 8,5 dakikalık bir video. 8,5 dakika boyunca mı böyle yapmışız? Neyse boş boş duruyoruz ama. Şu dolabı kapatalım. Dünden beri açık. Korkudan çok korkuyorum. <laughs> Yarabbi. Neyse. Evet arkadaşlar. Bak defol git seni döverim. Kardeşim. Değişik değişik hareketler yapıyor. Önceden video çektiğimde, önceden diyorum ama 2-3 yıl önce. Ama 1 yıl da olabilir.
Değişik değişik hareketler yapıyor. Ama önceki zamanda dediğim gibi istemiyordu hiç. Gel beraber acı videosu çekelim diyordu. İstemiyordu. Aa, bundan sonraki video acı videosu olacak o zaman. Önceden bunu çekmiştim ama ve lakin. Şimdi yeniden başlıyorum. O videoları silemiyorum. Bilmiyorum ben neden silemiyorum. Silebilirsem sileceğim. O acı videosunu çekeceğim. Bundan sonraki video acı videosu olacak. Sen de yiyeceksin bu arada. Arkadaşlar gözünüzün önünde söz versin. Söz ver lan. Tamam. Söz de. <laughs> Sadece söz diyeceksin. <laughs> İyi misin kardeşim? Hadi söz de. Söz de ama. <laughs> Söz de.
Söz.
Tamam. Konnichiwa. <clears throat> Evet arkadaşlar, videomuz burada son bulmuştur. Yine bomboş bir video çektik. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın. Neyse.